Devletin başında olup milletin karşısına çıkıp kameraların gözünün içine bakıp da korkmayın devlet burada, kimse işsiz kalmayacak diyen bir devlet başkanı yok. Korkmayın, kimseyi açta açıkta bırakmayız diyen bir devlet başkanı yok. Kimse korkmasın, kimse bu krizden sonra daha da yoksullaşıp perişan olmayacak diyen bir devlet başkanı yok. Ama manşetlere bakıyorsunuz. Herhalde o manşetler kendi ülkelerinde bunu söyleyenlerin, yani zaman zaman ey Macron diyorsunuz, o Macron üç yüz milyar euro ayırmış, kimse korkmasın diyor, kimse işsiz kalmayacak. Polonya elli dört milyar dolar ayırmış, Kanada Başbakanı seksen dört milyar dolar ayırmış, ey Merkel beş yüz elli milyar euro ayırmış, ey Macron üç yüz milyar euro ayırmış ama bizim ayırdığımız sadece on beş milyar dolara karşılık geliyor. Sadece on beş milyar dolara. Onun da dünyada benzerlerimizin ayırdığının yirmide birini ayırmışız. Ayırdığımızın da yirmide biri gerçek gitmesi gereken yerlere. Ve biz hala daha gelişmiş ülkelerden bahsederken tek dişi kalmış canavar diyelim, alkışı alalım. Tek dişi kalmış canavarlar kendi halklarını, milletlerini canavar gibi korurken bizim otuz iki dişi sağlam damat kıkırdayarak, gülerek, otuz iki dişini göstererek alay ediyor. Borsadan hisse alma zamanı diyor. Tek dişi kalmış canavarın kendi halkına sahip çıktığı zaman da otuz iki dişi sağlam damat milletle alay ediyorsa bu işte bir sıkıntı var. Bunun kabul edilebilir bir tarafı yoktur. Korkmayın, devletimiz güçlüdür ve bugünleri hep beraber atlatacağız diyecek bir devlet yönetimine ihtiyaç vardır.